Merhaba arkadaşlar. Öncelikle iyi günler dilerim. Daha önce ilk üresini attığımız tarlamızı dolaşmaya geldik. Aynı zamanda ot ilacı ve kök boğaz ilacı atmaya geldik. Ee, gelişimimiz çok güzel. Maşallahı var. İkinci ürelerimizi yağmurdan önce atmıştık. Şu an e, buğdayımız yeri kapattı. Buğdayımızın maşallahı var. İkinci gübrelemede de yine on beş kilo üre attık. Şimdi de bugün ilacını atmaya geldik. Ot ilacıyla beraber. Ee, yaprak biti vardı. Yaprak biti vardı. Ziraat mühendisi arkadaşlarımız yaprak biti ilacı atmamızı da tavsiye etti. Kök boğaz ilacı ee, input aldık. Bayer firmasının. Bayağı bir pahalıydı ama biz daha önce erken aldığımız için uygun bir fiyat aldık. Geniş yapraklı ilacı Kuttenk aldık. Şunları daha önceki videoda göstermiştim. Yavşan otu diyoruz bunlara. Bu tarlamızın her yerinde yok ama belli bölgelerde var. Buğdayımızın maşallahı var. Çeşidimiz Glossa. Bir önceki videoda da var. Ee, ilk üreyi attığımızdan sonra bu sene biraz deneysel bir çalışma yaptık. Üreleri çok erken attık. Yani ocağın yirmi sekizinde ilk üreyi attık. Ondan kırk gün sonra da ikinci üreyi attık. Ürenin toprakta bitkiye et-, etki etme süresi biraz uzun. O yüzden arasında iki gübrelemenin arasında kırk gün ideal bir süre dedik. Ee, şu an iki kez üre atılmış bir buğday tarlasındayız. Ve, e, bugün de ot ilaçlarını, kök boğaz ilaçlarını ve yaprak biti ilacını karıştırıp attık. Bu kadar ilaç karışıyor mu diye soran arkadaşlara, e, fazla suyla atarsanız, yani yirmi litre suyla değil de bir otuz litre suyla, yirmi yedi litre suyla atarsanız ve, e, bu ilaçları karıştırmadan önce P H düzenleyici kullanırsanız, eğer holder diyorlar kimi yerde, biz ilaçlama makinesi diyoruz. İlaçlama makinesiniz, makinenizin içine, e, P H düzenleyici kullanırsanız sorun çıkmıyor. Yaprak gübresi bile koyacaktım ama, e, Daha sonra ekstra atmayı tercih ettim. Çünkü onların içinde çeşitli iz elementli ve amino asitli yaprak gübresi kullanacağım. Daha sonra onun da videosunu çekeceğiz. İnşallah. Bakalım. Gelişimimiz güzel şimdilik. Bu tarladan videolar atmaya devam edeceğim. Ee, isterseniz komşumuzun tarlasına da gidelim. Onlar ne yapmışlar? Daha önceki videoda bayağı bir fark vardı çünkü aramızda. Yavaş yavaş o tarafa doğru gidelim. Buğdayımızın maşallahı var. Çok güzel. Dediğim gibi buraya ikinci ürün ayçiçek ekmeği planlıyoruz. İkinci ürün ayçiçek soran arkadaşlar için May firmasının bir e, numarası şu an aklımda değil. Erkenci bir çeşidi var May firmasının. Syngenta'nın bir erkenci çeşidi var. Yalnız May firmasının erkenci çeşidi Clearfield teknolojili, yani Intervix Plus atılan, bayağı otlu yerlerde tercih edilen, pıtrak yapan yerlerde tercih edilen bir çeşit. Ee, Syngenta'nın çeşidi ise Grand Star'lı çeşit. Yani pıtrak yapan tarlalara ekmeği pek tavsiye etmiyorlar mühendisleri de. Burası tarlamızın BOTAŞ hattı geçen bölümü. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Burasını çukur yaptılar, bıraktılar, kazdılar. Dümdüz tarlayı. Şöyle bakın, buğdayı da buranın biraz cılız. Ne yaptıysak yine de mal yap yapmıyor. Yani tarlanızdan boru hattı geçerse ona göre önleminizi alın. Kazacakları zaman toprağını taşımasınlar. Alttan çiğ toprağı çıkarıp üste bırakıp bırakmasınlar. Yani şu bölüm, şu bölümden neler yaptıysak olmuyor, olmuyor, olmuyor. Çünkü buradaki toprak yapısını kaldırdılar artık. Öyle gelelim bakalım. Komşumuzun arazisiyle yine bir karşılaştırmamızı yapalım. Onlar da ürelerini atmışlar. Bunların da buğdayı bayağı kalkmış. Ama biraz geç gelişimde. Gelişim biraz geç. İşte bir önceki videodaydı bu. Yine aynı yerden şöyle yine karşılaştırmasını yapalım. Çamurda geçmişler. Çamurda geçmişler. Şöyle arkadaşların yerleri. Şöyle bizim buğdayımız.
Allah alın teri akıtan herkese misliyle versin arkadaşlar. Ee, dileğimiz bu yıl yirmi beş liraya neredeyse dayanan mazotun düşmesi, gübre fiyatlarının düşmesi. Artık nasıl düşecek orasını bilmiyoruz ama bir tavsiye vermek istiyorum üretici arkadaşlara. Malınızın e, değerini bilin. Çünkü bu yıl Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle ne olacağı hiç belli değil. Rusya-Ukrayna savaşının ne zaman biteceği, bitse de bunun sonucunda ne olacağı hiç belli değil. Bu sebepten e, en büyük ithalatçısı biziz sanırım bunların. Bunlar da dünyanın en büyük buğday ve ayçiçek ihracatçısı. Sulanabilir bütün yerleri buğday anızına ayçiçek ekmelerini tavsiye ediyoruz çevremizdeki üretici arkadaşlara. Oluyor. Sonuçta bunların yüz yüz on günde yetişen tohumları var. Biz geçen yıl yüz yirmi günde, yüz otuz günde yetişen tohumdan dahi ikinci ürün çok güzel bir verim almıştık. Onun da videosu var sayfamızda. İzleyebilirsiniz. Yani üreteceğim deyince önünüze çeşitli engeller çıkaracaklar. Olur mu olmaz mı vesaire. Köy kahvelerinde yapılan muhabbetleri bilirsiniz. Adamın hiçbir şeyle ilgisi yoktur ama üretmek isteyen, çalışan, çalışmak isteyen kişilerin şevkini, iştahını kırarlar. O insanlara sakın inanmayın, güvenmeyin. Tabii tecrübe daha önemli, tecrübe çok önemli. Yeni bir şey, yenilik yapacağınız zaman önceki yapılan işlemleri de göz ardı etmemek gerekiyor. Tecrübeli insanların tecrübelerinde onlardan da faydalanmak gerekiyor. Çiftçilik böyle bir şey çünkü. Yenilik ve geleneği bir arada sürdürebilirseniz o zaman kazancınız iyi olur. Herkese iyi günler dilerim. Ve bol bereketli bir sezon dilerim. Allah'a emanet olun. Şöyle güzel havada ovamızı da bir gösterelim. Herkese Edirne Keşan Mahmutköy'den selamlar. Allah'a emanet olun.